bu ses bir yaprak hışırtısının sesi değil. Bu ses milletin polisine atılan kilit taşlarının sesi. Bu renk sararmaya durmuş bir sonbahar yaprağının rengi değil. Bu renk ateşin rengi. Bir milletin bugününü, yarınını yakmak için atılan bir molotofun rengi. Bunlar, yıllar boyu acılarla yaşamış bu aziz millete, en güzel günlerinde kurulan büyük bir tuzağın sesleri, renkleri. Türkiye, Cumhuriyet tarihinin en parlak Mayıs ayını yaşıyor. Tüm göstergeler en olumlu dereceleri gösteriyor. Dünya krizlerle sarsılırken, Türkiye hızla büyüyor. Ülke 52 yıldır borç almak için kapısında beklediği IMF ile olan borcunu bitiriyor. Ve hamdolsun bu defteri kapattık. Dünyanın saygın inşaat firmaları dünyanın en büyük havalimanı ihalesini alabilmek için kıyasıya yarışıyor. Türkiye'nin geleceğine güvenen, Türkiye'nin geleceğine yatırım yapan bütün ihaleye katılan konsorsiyumları firmaları yürekten kutluyor. boğaza takılacak, benzerine az rastlanır bir gerdanlığın 3. Boğaz Köprüsü'nün temeli atılıyor. Değerli Cumhurbaşkanıma, Meclis Başkanıma, tüm bakan arkadaşlarıma ve tüm İstanbullulara en kalbi şükranlarımı sunuyorum. Allah yar yardımcımız olsun. İstanbul'un güzelliğine güzellik katacak Kanal İstanbul projesi start alıyor. Mersin Akkuyu'dan sonra Sinop'ta kurulacak ikinci nükleer santralin ihalesi yapılıyor. Fitch'in ardından Moody's kredi notunu artırarak Türkiye'yi yatırım yapılabilir ülke ilan ediyor. Hemen ardından da faizler tarihteki en düşük seviyesine 4,61'e kadar geriliyor. Ve belki de hepsinden önemlisi bu Mayıs'ta bu ülkede bölücü terör olaylarından dolayı hiç kimse ölmüyor. Sözün özü 2013 mayısı Cumhuriyet tarihinin en parlak mayısı olarak kayıtlara geçmek üzereyken <laughs> İstanbul Taksim'de Gezi Parkı'nda bir eylem başlıyor. Yayalaştırma projesi kapsamında bölgenin yeniden şekillendirilmesine Ağaçların zarar görebileceği endişesiyle karşı çıkan çevreci bir eylem. Yetkililerin ağaçların zarar görmeyeceği, sadece yer değiştirme işlemi yapılacağı yönündeki açıklamaları yeterli olmuyor. Eyleme devam kararı alınıyor. Belediye de projenin bölgenin görünümüne olumlu katkı yapacağı ve çevreye de herhangi bir zararı olmayacağı yönündeki kararında direnince iş güvenlik birimlerinin parkı tahliyesi noktasına geliyor. Bayağı, Aştıra, açtıra, açtıra. Mı? Ve bir anda eylemin rengi ve şekli değişiyor. Bu kadar olumlu gelişme birilerini mutsuz etti. Belli ki birileri dünyanın yükselen yıldızı olan Türkiye'nin ışığını söndürmeye çalıştı. Belli ki birileri yıllar boyu tekrarlanan o bildik oyunu yine sahneye koymak istedi. İstanbul Taksim'de Gezi Parkı'nda çevre duyarlılığı olarak başlayan eylem süratle şekil değiştirdi. Bu ülkede herkesin görüşlerini özgürce ifade etme hakkı vardır. Bu ülkede herkesin demokratik sınırlar içinde, hukuk çerçevesinde tepkisini ortaya koyma, mitingini yapma hakkı vardır. Ama hiç kimsenin hukuksuzca demokrasi dışı eylem yapma, işgal eylemi yapma, esnafa, çevrede oturanlara, yoldan geçenlere zarar verme hakkı yoktur. Demokratik bir kültür içerisinde ve yasalar çerçevesinde ifade edilen tüm tepkilere, bütün taleplere sonuna kadar açığız. Yeter ki şiddet olmasın. Şüphesiz ki her türlü fikrin bu manada değeri fevkalade yüksektir ve şüphesiz her vesileyle de görüşlerin ifade edilmesi hepimizin ortak dileğidir, arzudur. Burada bir AVM kesinlikle düşünülmüyor, otel yok, rezidans yok. Gösteriler kısa sürede planlı bir yakma, yıkma, yağmalama faaliyetine dönüştü. Birileri İstanbul Taksim'de bir yangın çıksın ve bu ateş bütün ülkeyi yaksın istedik. Lütfen bizlere yardımcı olunuz. Laptan'ı kıracağım, kalmalar kırılır. Soraya bağlanmazsanız, müdahale Durdurma, ön alma, sükuneti sağlama çabaları yetmedi. Projenin iptal edildiğine dair resmi bir açıklamanın yapılmasını Atatürk Kültür Merkezi'nin yıkılmasına ilişkin girişimlerin durdurulmasını, başta İstanbul, Ankara, Hatay valileri ve emniyet müdürleri olmak üzere tüm sorumluların görevden alınmasını, gözaltına alınan yurttaşlarımızın derhal serbest bırakılmasını, haklarında hiçbir soruşturma açılmayacağına ilişkin açıklama yapılmasını, başta üçüncü Köprü, 3. Havalimanı, Kanal İstanbul, A3'e ve HES'ler olmak üzere ekolojik değerlerimizin tavanına... Bu şiddet gösterileriyle ilgili bizler de kendi sıkıntılarımızı, onlar da kendi sıkıntılarını dile getirdiler. Ve bu süreç içerisinde de kim şiddet gösterdiyse, talepleri de var, Sayın Bakanımızın da bizden talepleri de var. Dediler ki elinizde olan herhangi bir görüntü, herhangi bir delil, ne varsa mutlaka bize ulaştırın. Taraf önemli değil. Kimin kime şiddet uyguladığı... Söz konusu değildir, her taraftan olabilir. Biz bunun soruşturmasını başlattık, sonuna kadar da yürüteceğiz. Buna da sizin teminat, size te, bu teminatı veriyoruz. Özellikle hasreten barışçı ve demokratik bir eylem gerçekleştirmek üzere çevrecilik ve yeşil konusunda hassasiyetlerini ortaya koymak üzere toplanan gençlerimize de burada bir ağabeyleri olarak söylüyorum. Bu saatten itibaren gidip evlerinizdeki sıcak yataklarınızda, rahat yataklarınızda yatmanız çok daha doğru olandır. Yapılan onca iyi niyetli girişime, teskin çabasına ve görüşmelere rağmen ülkeye, ülke insanına, ülkenin güvenlik görevlilerine ve bu ülkenin değerlerine yönelik saldırılar şiddetini arttırdıkça arttırdı. millet, milli irade, milli birlik ve beraberlik, huzur ve güvenlik tehdit edilir hale geldi. Amaç belliydi. Daha birkaç gün önce dünyanın parmakla gösterdiği, herkesin hayran hayran izlediği bir ülkenin yoluna taş koymak ve bu güzel ülkeyi kaosa sürüklemek. İnsanlar yaralandı. Hak araba Yöntemi bu budur arkadaşlar dedim. Bu budur. Yani deri ülkemiz işgal altına alındı da biz mi fark etmiyoruz dedim. Biz, yani şey bu budur. Yöntem bu budur. Der demez. Doldu oldu anlayamadım. Bir anda çok büyük bir darbeyle yere yıkıldı hatırlıyorum. Ee, şurada taşla mı vurdular? Neyle vurdular artık? Nasıl bir şey yaptılarsa. Yere düştüm. O anda dünyam karardı zaten. Arkasından tekme, tokat, Burnumun kırılması tekmelerle oldu zannediyorum. Tekmelerle, tokatlarla ve ben artık beni polis müzat ettiler. Ee, onlarla mı karıştırdılar ya, bilemiyorum ama netice kim olursa olsun yani. Siz ağacın kesilmesini istemiyorsunuz ama bir insanın öldüresiye dövüyorsunuz. İnsanlar öldü. Otobüsler, ambulanslar yakıldı. İş yerleri, bankalar yağmalandı. Milletin kullandığı mekanlar tahrip edildi. Yetmedi. Mabedimiz kirletildi. Bağımsızlığımızın sembolü bayrağımız yakıldı. Türkiye iç acıtıcı eylemlerin ülkeye faturası ağır oldu. Yurt genelinde çıkan olaylarda biri komiser, dört canımız hayatını kaybetti. 657 güvenlik görevlisi ve 915 vatandaşımız yaralandı. 200 özel araç, 231 polis otosu, 44 ambulans 2 halk otobüsü, 326 iş yeri, 1 komut, 7 polis merkezi, 55 binada hasar meydana geldi. Yüzlerce reklam panosu, trafik levhası, otobüs durakları, kaldırım, mobese kamerası, sinyalizasyon sistemleri, park ve peyzaj düzenlemeleri, aydınlatma direkleri, çöp ve konteynerlarda ciddi zararlar oluştu. Şiddetin Türkiye'ye faturası 140 milyon lirayı aştı. Hasar tespiti sürdükçe bu rakamın artabileceği de görüldü. Cumhuriyet tarihinin en güzel Mayıs'ı acıyla anılacak bir zaman dilimi olarak kayıtlara geçti. Evet. Peki kim bunlar? Kimin aleti? Kimin maşası? Ne tür bir oyunun kurucuları, oyuncuları, figüranları? Ve bu şiddet sarmalından nasıl bir sonuç elde etmeyi umuyorlar? Gerçek şu. Bu senaryo ilerleyen demokrasimizi, yükselen ekonomimizi güçlenen dış politikamızı, uluslararası alanda artan itibarımızı, birlik ve beraberliğimizi, kısacası hepimiz, yani Türkiye'yi hedef alıyor. Bizden rahatsız olan yabancı güçler yazıyor, içimizdeki işbirlikçileri oynuyor. Hoca abi getiriyorlar oyunun yeşil olduğu söylenen rengine bakmayın. Kendisi de, aktörleri de, sahnesi de içlerinde koyu bir karanlık gizliyor. İstanbul Taksim'e, Ankara Kızılay'a, İzmir'e, Hatay'a, Adana'ya kısaca bir göz atıldığında hep aynı yüzler karşımıza çıkıyor. Başrolde Demokrasiyi ilk günden bu yana bir türlü hazmedememiş bir siyasi parti, CHP var. Yapma, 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 Ben millet Bu insanların bir tek kına zarar gelirse. Hepinize dünya idare ederim. Sayın Bekir'im altı tane ölü var. Hepinize dünya idare ederim. Altı tane ölü var. Burada iki tane ağır yaralı var. CHP'nin vekilleri parkta, meydanda, ekranda ve tabii ki sosyal medyada hemen her fırsatta boy gösterip provokasyon yapıyor. Halkı kutuplaştırmaya... İnsanlar ölüyor. Bakın Ankara'da şimdi bir genç kız öldü. Işte. Ankara'nın altında kaldı. Ayrı üstünde bir genç kız hassasiyetleri kaşımaya yönelik tavırlar içine giriyor. Arkadaşlar, polis suç işliyor. Suç örgütü gibi davranıyor. <laughs> <laughs> CHP'nin yan rollerinde oynamaksa, eli taşlığı, sopalığı, sapanlı ve bazen de silahlı marjinal örgütlere kalıyor. Kalabalığın arasına sızan, yüzlerindeki maskelerle kamufle olduklarını sanan bu karanlık yapılar, millete kin kusuyor, ateş saçıyor. ve meydanda görünmeyip perde arkasında duranlar. Bir anlamda senaryo yazarları, oyun kurucular. Dünya onları faiz lobisi olarak tanıyor. Onlar hangi ülkede çıkarları kesintiye uğrarsa hemen harekete geçiyor, karışıklık çıkartıyorlar. İnsanları sokağa döküp Taş üstünde taş bırakılmaması için ellerinden geleni yapıyorlar. Hadi can sularını verelim. Türkiye ekonomisinin her geçen gün biraz daha yüklerinden kurtulması büyümesi, üretimini arttırması, ihracatının rekorlar kırması onları fazlasıyla rahatsız etmişe benziyor. Çünkü Türkiye güçlendikçe faizler de düşüyor. Paradan para kazanmak zorlaşıyor. Parayla oynamaya alışık gruplar bir de bakıyorsunuz karşımıza ateşle oynar halde çıkabiliyor. Ve medya. Lobilerin güdümündeki bazı yerli ve yabancı medya kuruluşları. Onlar da bu çirkin senaryonun olmazsa olmaz parçaları. Ülkede milyonlarca güzel şey olurken dönüp bakmayan, lakin Türkiye'nin yüzde yüz aleyhine olacak kumpasları manşetlerine, son dakika haberlerine taşıyan hazır kıtalar. Kurmacı olduğu her halinden belli antidemokratik kalkışmayı çevreci eylem olarak pazarlamaya çalışan illüzyonistler. Amaçları ortada. Türkiye'yi savaş alanı gibi göstererek ülkenin istikrarını, ekonomisini bozmak, ülkeyi yönetenlerin içte ve dışta elini zayıflatmak. Uluslararası medya bunu da gizleyin olur mu? olur mu? Hadi bakalım BBC bunu da gizle. CNN bunu da gizle. Reuters bunu da gizle. Günlerdir yalan haberler ürettiniz. Türkiye'yi dünyaya farklı gösterdiniz. Siz yalanlarınızla baş başa kaldınız. Bu millet sizin dünyaya tanıttığınız millet değil. Tüm bunların hem senaryocuların hem de oyuncuların unuttuğu bir şey var. Bu millet o karanlık mı karanlık 27 Mayıs'ları, 12 Mart'ları, 12 Eylül'leri, 28 Şubat'ları, 27 Nisan'ları unutmadı. <laughs> ve bu millet eline ilk fırsat geçtiğinde, sandık önüne ilk konduğunda daima darbeciler ve yandaşlarıyla hesaplaştı. Eskiller! tek bayrak, tek, bayrak. Tek, vatan, tek vatan, tek devlet. Darbelere cevabını her seferinde iradesiyle, irfanıyla altın tartan sarraf ustalığında verdi. Yine verecek. İşte Türkiye manzarası bu. Manzara bu. Bu manzarada kavga yok. Bu manzarada gürültü yok. Bu manzarada yakıp yıkmak yok. Bu manzarada gönül insanları var. İşte Türkiye'nin gerçek fotoğrafı bu. Eğer Türkiye'yi görmek, Türkiye'yi anlamak isteyen varsa gelsin. Ankara Sincan'a burayı görsün. Bu millet saldırılarıyla, tehditleriyle, kışkırtmalarıyla kendini bölmeye, parçalamaya çalışanların oyunlarını daima bozdu. Yine bozacak ve bundan sonraki tüm Mayıslar Allah'ın izniyle bu Mayıs'tan çok daha güzel olacak. Ben gelmedim kavga için. Benim işim sevgi için. Dostun evi gönüllerdi. Gönüller yapmaya geldim.